Murat şöyle dur bak. Murat. Şevket nasıl oluyor Şevket?
Güzel oluyor dede, güzel. Oluyor aralar Tahtanı ara, iyice yiyor, iyice.
Gazican beton atılıyor, ne düşünüyorsun?
Hayırlı olsun dede.
Mutlu musun?
Allah'a çok şükür.
yirmi yılın özlemini nasıl gördün, karşıladın?
En büyük üzüntüm Feyzullah dedem Nurgölü'nde yatsın. Feyzullah dedemin görmemesi beni çok üzüyor. Ee, en büyük arzum e, Ertuğrul Gazi'de e, bir İstanbul bölgesinde bir Ali Baba'nın yaşaması benim için en büyük hayalimdi. İnşallah bu ismi yaşatırız. Birimize, ecdadımıza da layık olmaya çalışırız.
Eyvallah talipler.
Allah Bu kardeşlerimize, bütün çevre köylerimize, insanlarımıza, canlarımıza Allah razı olsun.
Buyur.
Bugün bizi onurlandırdılar. Biz vesileyiz. Bizler vesileyiz. Bu kalıcı olan burasıdır.
Evet. Ee, destek nasıldı? Halkın çalışması, bakışı, memnun musun?
Halkın çalışması gerçekten yani köylerimiz, çevre köylerimiz, Sivas halkı, Hafik halkı çok büyük. Şuradaki insanlara bak. Biz onurlandık, onurlandık, gururlandık.
Eyvallah. Buyur Can, e, nasıl buluyorsun çalışmaları? Cemevi temel atılıyor, beton geldi. E, birazdan kurban kesilecek, e, kana katılacak, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Görüşlerini alalım.
Komşudan sağ olsunlar, çalışmalarımız çok güzeldir. Öyle giderse bir yere varır.
Eyvallah. Buyur başkanımız. E, Beykonak Bayramtepe e, Yardımlaşma Kültür Derneği'nin e, başkanı Celal Geçer e, öncülük yaptı bir anlamda bu işin aslında baş mimarlarından birisi. E, görüşleri nedir bakalım? Beton atılıyor cemevi. Hayırlı uğurlu olsun Ertuğrul Gazi Mahallesi'ne.
Ben başta burada tüm Beykonak ve Bayramtepe köylülere ve Aydos'ta yaşayan bize karınca kararıyla katkıda bulunan herkese ben teşekkür ediyorum. Çünkü bugün gerçekten sabahtan beri burada güzel birlik, beraberlik içerisinde bizim neler yapabileceğimiz Eminim bundan sonraki bize çok güzel yollar açıyorlar, ufuklar açıyorlar. Bu yaptığımız işin gerçekten burada bizim ne kadar doğru bir şey yaptığımızı da göstergesidir. İnsanlarımızın hepsi bir cemevine, bir ibadet yerine susamışlar. Bu toplum birilerinin yerinde değil de kendi yerlerinde ibadet, ibadet etmeyi hak ediyorlar. Ben onun için burada betonu atıyoruz. Allah'ın izniyle biz bu işe gönül verdik. Tüm Ertuğrul Gazi mahalleleri olarak tüm İstanbul ve yurttaş, Alevi yurttaşların da desteğini bekliyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah başkan, sağ ol, kolay gelsin. Başarılar diliyorum ben size.